T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Tarık Toros'un yazdığı Erdoğan'ın imkanı olsa bir kaşık suda boğacağı dört isim başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Son iki üç güne çok şey sıkıştı. C H P cesaret hapı içmiş olacak. Ekrem İmamoğlu ve MansurYavaş ard arda yolsuzluk dosyaları açıkladı. Kemal Kılıçdaroğlu Meclis Genel Kurulu'nda tempolu bir konuşma yaptı. Tamamını seyrettim. Bir saat boyunca iktidarı öyle sıkıştırdı ki A K P sıraları cevap veremedi. Kılıçdaroğlu cılız sataşmaları dahi ustalıkla savuşturdu. Hayli formundaydı. Son yedi senedir C H P'nin hatırı sayılır iki eylemini hatırlarım. İlki sıfırlama tapelerinin meclis grup toplantısında yayımlanması, ikincisi Enis Berberoğlu'nun tutuklanması üzerine Ankara'dan İstanbul'a adalet yürüyüşü. Başka yok. Yoktu demek daha doğru. C H P şu son çıkışla gözleri üzerine çevirdi. Ana muhalefet boşuna canlanmadı elbette. A K P artı M H P koalisyonu iki seneyi geçti, yüzde elli artı biri kaybetti. Geri getiremez. Bunu kendileri de biliyor. Oyun planı net. İttifak halindeki yüzde kırk, parçalı yüzde altmıştan büyüktür. Bunu yedi Haziran iki bin on beş seçiminden sonra başarmıştı A K P. Hatırlatırım. Saray İttifakı bunun içindir ki karşısındaki cepheyi içeriden çökertmek için hamle üstüne hamle yapıyor. C H P'yi bölmek için Muharrem İnce'ye, İyi Parti'yi sersemletmek için Ümit Özdağ'a verilen destek bundan. Erdoğan'ın imkan bulsa bir kaşık suda boğacağı dört isim var. Ekrem İmamoğlu, Ali Babacan, MeralAkşener ve MansurYavaş. Elinden gelse bu kişileri mevcut görevlerinden alır, içeri tıkar, bir daha gün yüzü göstermez. Selahattin Demirtaş gibi. Yapamıyor şimdilik. İki ayaklı bir strateji yürütüyor. bir. yüzde elli artı biri kaybettiği için karşı cephenin bunu bulmasını istemiyor. iki. Seçim sisteminde minik bir değişiklik arzuluyor. İlk turda barajı elliden kırka düşürmek veya en çok oyu alan adayın Cumhurbaşkanı seçilmesi, belediye seçimlerindeki gibi. Tabii bu senaryolar henüz ham. Olgunlaşması için siyasi zeminin uygun hale gelmesi, saha temizliği yapılması, olası adayların netleşmesi gerekiyor. Plan ne yönde gelişirse gelişsin, seçimin ikinci turu olmayacağı ortada. Sadece bu mu? Mevcut İstanbul ve Ankara başkanlarının olmaması, muhalefetin Akşener veya Kılıçdaroğlu gibi isimlere odaklanıp çatı aday çıkaramaması, sosyal ağların tümüyle susturulmuş olması, sahada tüm partilerin seçim koordinasyonu yapamaz hale getirilmesi gerekiyor. Peki C H P'nin son çıkışı bunu anladığı manasına mı gelmeli?
C H P ve diğer muhalefet, hatta bir kısım medya başından beri farkında her şeyin. Geri zekalı insanlar grubu falan değiller. Düğmeye basmak için şartların tamam olmasını bekliyorlar. Ortada basacak düğme kalırsa tabii, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.